Ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Uğurcan Çakır'la alakalı önemli gelişmeler yaşanıyor. Bir yerel medyamız tarafından yapılan bir haber var. Biraz bunu değerlendireceğiz. Artı Trabzonspor takımımızın kalecisi Uğurcan Çakır'la alakalı gene ulusal medyada çok enteresan bir yorum var. Biraz bunu değerlendireceğiz. Burada Renato Sanches ile alakalı Panathinaikos haberleri var. Hocası aradı ama Panathinaikos cephesinde özellikle taraftar gruplarında çok ciddi bir Renato Sanches sistemleri var. Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Son durum ne? 8 numarada, özellikle 8 numarada müthiş bir hamle var. Alternatifler belli. Bütün isimlerle görüşmeler devam ediyor. Renato Sanches'e resmi bir teklif iletildi. Gene gündemde ne var ne yok sizlere aktaracağım elimden geldiğince arkadaşlar. Şimdi öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Bir detay var. O detayı da şimdi bu videomuzda değerlendirelim. Bütün detayları hep videolarımıza koyamıyoruz. Bölüm bölüm yapıyoruz. Videolar çok uzun olmasın diye. Fatih Tekke'ye bir gazetecimiz soruyor. Transferle alakalı bir soru. Fatih Tekke de diyor ki siz benden daha iyi biliyorsunuz. Soruyu soran benden daha iyi biliyor. Başkan bile diyor bana hocam aman kimse bilmesin diye söylüyor ama diyor gazeteciler bunu her yerde konuşuyor'ya getiriyor daha doğrusu. Bizim zaten en büyük problemlerimizden bir tanesi, bak başkan hocaya hocam Allah'ını seversen kimseye söyleme böyle bir oyuncu var diyor ama zaten diyor herkes duymuş. Dışa getiriyor. Burada Fatih Tekke de böyle bir sistemde bulunuyor aslında. Fatih Hoca'nın da böyle bir açıklaması var. Benim biraz dikkatimi çekti. Maalesef bizde de böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani başkanın söylemesi çok enteresan. Ya Allah aşkına kimseye söyleme deyip de yani bütün her yerde her şey konuşulduğu bir ortamda olduğumuzu da görmenizi istiyorum. Bugün iki tane yerel medyada görevli kişiler haber yapmışlar. Trabzonspor takımımızın kalecisi Uğurcan Çakır'a Fenerbahçe'nin 23 milyon euroluk bir teklif yaptığı ama bunun resmi olmadığı kulağa geliyor gibi bazı söylemlerde bulunmuşlar. Şimdi bundan iki gün önce, maçtan önce ben gündeme getirmedim bilerek Ersin Düzen'in yapmış olduğu bir açıklama var. Fenerbahçe takımını diyor net biliyorum diyor Uğurcan Çakır'a 25 milyon euroyu masaya koymaya hazır. Net biliyorum diyor, kesin bilgi diyor. 25 milyon euro Uğurcan Çakır için müthiş bir para. Ben ama şunu merak ediyorum. Hadi ulusal medya yaptı. Hadi gireceğim şimdi. Emre Mol diyor ki Trabzon'a sıkışmış bir durumda diyor Uğurcan Çakır. Bu çocuğu oradan çıkartmak lazım. Menajerlerine de çok kızıyorum. Altay Manchester United'da oynuyor. Uğurcan Trabzon'dan neden çıkamıyor şimdi? Altay'la Uğurcan Çakır'ı kıyaslıyorlar. Yani Altay daha iyi diyenler şimdi hep Uğurcan Çakır'ı övmeye başladı. Berke gitti işte şimdi Lille. Şimdi hep Uğurcan Çakır hepsinden daha iyi ama niye Trabzonspor'da? Olay bu. Algıya bakar mısınız arkadaşlar şu an? O zaman oynatılmaması için öldüler. Ne Uğurcan Çakır'ı kardeşim, Uğurcan Çakır nerede falan derken şimdi hep beraber el ele vermişler abi, Uğurcan Çakır'ı göğe doğru yükseltiyorlar.
Şimdi ben şuna anlamaya çalışıyorum. Kulüp başkanı vermeyeceğim diyor. Resmi teklif yok. Bizim kendi içimizdekilerin bu Fenerbahçe gönderme aşkı neden geliyor? Ben bunu çok merak ediyorum. Ya taraftar olarak konuşabilirsin, sevmeyebilirsin ama bu yorum, bu işin yakın kişilerin bu niye bu kadar meraklısınız abi siz ya Uğurcan Çakır konusunda? Niye işte olanlar var da şöyle oldu da böyle, niye hep geçmiş açıyorsunuz? Güzel giden bir şey var. Biraz bırakın, rahat bırakın. 10 gün içinde zaten, 10-15 gün içinde bunlar zaten netleşecek. Hep beraber göreceğiz. Uğurcan Çakır cephesi buradayım diyor. Başkan öyle diyor. Bu haberleri gündeme getirerek neyi amaçlıyoruz? Ben bunu çok merak ediyorum. 25 milyon euro evet çok güzel bir para. Müthiş bir para. Ama başkan demiş vermeyeceğim. Oyuncu da şu an gideceğim kalacağım bir açıklaması yok şu anda. Şampiyonluk olacak sezon sonu diyor. Çok da güzel bir performans sergiliyor. Niye biz meraklıyız bu kadar diye merak ediyorum. Soruyorum, ben de size soruyorum ya. Sizin amacınız ne? Uğurcan Çakır buradan gittiğinde ne geçecek sizin elinize? Ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Ne var kafadaki planlama? Burası yarışan bir takım değil mi? Burası yarışan bir takım değil mi? Bunu ben merak ediyorum. Bunun cevabı gerçekten çok merak ediyorum. Sizler de yazarsanız sevinirim. Uğurcan Çakır normal bir performansta bir isim değil. Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor takımın kalesinde olması gerektiğini düşünüyorum. Oyuncunun da burada böyle oyuncular arkadaşlar 10 yılda bir geliyor. 20 yılda bir geliyor. Gelmişken her şey para değil düşüncesindeyim ben. Zaten bir sürü paralar çarçur edilmiş abi. Ne olacak abi? Gidiyorsun, satıyorsun. O gelen parayla gidiyorsun iki tane yanlış oyuncu alıyorsun. Para çöp oluyor. Yani benim anlamaya çalıştığım konu bu. Kalede duruyor. Performansı iyi. Konu kapattın gittin, oyna devam. Oyna devam. Bu Emre Bol falan yani kime hizmet ettiğini biliyorsunuz. Bunların ekmeğine yağ sürmenin bir anlamı yok. Bunu da bu şekilde kapatalım. Uğurcan Çakır konusunda böyle bir durum var. Mamadou Sangare'nin Lens takımına 5 milyon euro artı bonuslarla transfer olduğunu bugün bir iddiası var. 5 milyon euroya Mamadou Sangare gittiyse burada oturup ağlayalım. 5 milyon euro gittiyse oturup ağlayalım abi. Biz şu an 19 yaşındaki oyuncuyu daha pahalıya aldık gibi bir görüntü var. Kap bildirimini de bekliyoruz. Her an kap bildirimi gelebilir. Hani bugün çünkü onun imzası atıldı. Yani FIFA Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirilecek o. Bugün onun imzası atıldı biliyorum ama kap bildirimlerinde gecikmeler oluyor. Gene gecikme olur mu olmaz mı bilmiyorum ama böyle bir durumumuz var. Bugün canlı yayınım da olacak. Onu söyleyelim arkadaşlar. Ben lütfen bildirimlerinizi açın. 10 civarlarında yapacağız. Gece biraz işlerimiz var. Şimdi Saul Niguez'in bir açıklaması var. Onu değerlendireceğim ve sonra 8 numaraya geleceğim. Saul Niguez diyor ki Trabzonspor'dan teklif finansal açıdan çok çok iyiydi diyor. Ve gitmek üzereydim ama sürecin sonradan Flamengo'ya dönmesiyle beraber bu transfer olmadı diyor. Biz bu sene harbi para veriyoruz arkadaşlar. Çok fazla da para teklif ediyoruz. Ciddi anlamda da istiyoruz ama oyuncuları bir türlü ikna etme aşamasında gelemiyoruz. Tak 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 görüşüyoruz. Aşamalara getiriyoruz. Parasını da 1 ise 2 veriyoruz ama abi oyuncular gelmiyor. Bak adam ne diyor? Çok daha fazla iyi bir teklif varken diyor ben Flamengo'yu tercih ettim diyor. Lig Takımımızın bulunduğu durum, Avrupa, takım içerisindeki kadro, her şey etkili. Her şey etkili. İkna edebilecek bir sportif direktörün olmaması, takımda oyuncu grubuna baktığımızda kadronun yapısı bana göre her şeyi etkiliyor. Trabzon işte şehir olarak problem falan değil abicim. Buraya dünyada birçok yıldız oyuncu gelmiş. Buraya gelmek isteyen can atan birçok oyuncu var. Ben bunun olduğunu düşünmüyorum ama başarısızlığın, yönetimsel hataların da herkes tarafından yurt içi yurt dışında görüldüğü için de buraya oyuncu getirmekte zorluk yaşıyoruz. Ve bana göre transfer süreçlerindeki bu yanlış hataların, stratejik hataların, işte menajer iptalleri yok, oyuncu paraları, çok fazla pazarlığı uzun tutmak falan filan derken işin biraz daha rengini değiştirdiğimizden dolayı olduğunu düşünüyorum. Şimdi biz burada Renato Sanches'e resmi teklifi çıktık. Net bilgi, maaşının büyük bir bölümünü karşılayacağız. Oyuncuyu buraya kiralık getireceğiz. Renato Sanches'in sakatlığında herkes hemfikirdir. Ben de hemfikirim. Yani Renato Sanches'te bir Pepe düşüncesi var. Pepe gibi getirelim. Burada performansını almaya çalışalım bakın. İlk dörde Avrupa'ya gidersek biz Renato Sanches'ten çıkartacağız o parayı düşüncesi var. Ama burada oynaması planlanıyor. 8 ve 10 numara olarak da Renato Sanches'i Fatih Tekke oynatacak. Ama Panathinaikos taraftarları ayaklandı Renato Sanches'i duyduklarında. Oyuncu istemediklerini, sakat olduklarını iletmişler ve Panathinaikos cephesinde böyle bir durum var. Bizzat teknik direktörleri devreye girdi. Renato Sanches de ikna konusunda önemli yol kat ettiler. Hatta birçok Fransa medyası, Marcelo dahil oyuncunun Panathinaikos'a gideceğini yazdı. Ama burada ikna sıkıntısı Trabzonspor takımımızda da var. Onlarda da birazcık olacak gibi gözüküyor. Çünkü taraftarlardan yoğun bir şekilde kulübe baskı var. Sakat oyuncu istemiyoruz diye. Renato Sanches ya kulüp şimdi bakıldığında gerçekten haklılar adamlar. Sakatlıktan çıkmış, doğru düzgün top oynamamış, kariyerin çoğunluğunu sakat geçirmiş bir adam. Ama burada bizim kulübümüzün açıklamasına bakıyorum. Bu adamın sakatlık geçmişini araştırdıkları için, kalıcı bir hasar olduğuyla alakalı bir soru işareti kalmadığı için ve şu an geldiğinde biraz yüklemeyle beraber sahalara dönme ihtimali %100 olduğu için bu transfere yöneliyorlar. Yoksa arkadaşlar biraz akıl var, mantık var. Şimdi alıp da bu adamı 2,5-3 milyon euro maaş verip yat kenarda derlerse zaten büyük skandal. Hatanın büyüğü olur ama burada Renato Sanches'e resmi teklifi çıktık. Fatih Tekke çok istediğini söyleyebilirim. Kesinlikle teyitli konuşuyorum. Asla duyum değil. Kesinlikle teyitli Renato Sanches'e teklif çıkıldı. 30 Temmuz'da bu ismi sizlere ilk defa da ben sundum zaten. Menajerin tavsiyesiyle beraber gündeme geldi. O dönem biraz askıya alındı ama şimdi sert bir şekilde işin içerisindeyiz. Bu şekilde. Birlikte çalışmak istediğim Brezilyalı oyuncu var demiş Mourinho. Bakın ama diyor bak Mourinho da burada biraz filmde oynuyor. Birlikte çalışmak istediğim bir Brezilyalı var diyor. Bunu da araya sıkıştırayım. Ama <laughs> diyor kulübümün onu alacak bütçesi yok diyor. Kulübümün gerekli bütçesi olmadığı için öyle bir kulüpte çalıştığım için alamıyorum demiş. Bu Mourinho da değişik bir adam. Yani Bilmiyorum artık <laughs> nasıl bir yorum yaparsınız. Nasıl bir yorum yaparsınız bu konuda bilmiyorum. Onu da bu tarafa koyuyoruz. Bizim araya bunu sıkıştırayım istedim. Bir diğer detayımız da Jones Browitt. Jones Browitt'de çalışmalar devam ediyor. Oyuncuya bizim vereceğimiz teklife çıkmayacağı konuşuluyor. Özellikle Trabzonspor takımımızın ciddi bir teklifi var ve bu tekliften daha iyi bir teklif gelme ihtimalinin düşük olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bu şekilde konuşuluyor. Yöneticilerimiz Jones Browitt, Renato Sanches, Philip Billing, Kamada gibi isimlerle özellikle çok yoğun bir şekilde görüşüyor. Ve burada da şimdi herkesin sorduğu bir soru var. Herkesin ya biz bu kontenjanı nasıl boşaltacağız? Arkadaşlar Muhammed Şam, Mendy bu iki oyuncunun Trabzonspor takımından ayrılmasını bekliyoruz zaten. Büyük oranda bu oyuncular gidecek gibi bir görüntü var. Çünkü yeni isimler katabilmek için bu kadroda yenilik lazım. Barisic donacak. Bakın benim bildiğim kadarıyla ben aldığım bilgiyi söylüyorum sizlere. Bu Nwakaeme sakatlandı. Belki işler değişir mi bilemem ama Edin Visca'ya bir fesih teklifinde bulunduğumuzu, hatta kardeşim senin maaşını, buradaki maaşını da karşılayacağımız şekilde git bir takımla anlaş. Biz senin gerekirse maaşını kalan bölümünde tamamlayalım. Git oyna. Aslında Visca için de güzel bir şey. Şimdi bu sene burada durup maaşını alır ama gidip 2-3 senelik bir sözleşme de imzalayabilir. Kocaeli Spor çok istiyor. Ozan Tufan'ı Kocaeli Spor çok istiyor gene yerli. Şimdi Cihan Çanak, Serdar Saatçi gibi isimler de konuşuluyor. Ben olsam Trabzonspor'un yerinde olsam yerli oyuncudan çok kıpırdamam. Ozan Tufan'dan kıpırdarım. Melih'i getiririm mesela Eyüp Spor'dan. Hani biri gidiyorsa biri gelmesi lazım. Bizim içeride artık yabancı oyuncumuz, yerli oyuncumuz kalmadı. İçeride yerli oyuncuya da ihtiyacımız var. Burada bu şekilde. Çağlar Söyüncü bugün bir gündeme getirildi. Onu söyleyelim. Ama benim aldığım bilgilerde kulübümüzün şu ana kadar bir teması yok. İleride olur mu olmaz mı? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Hep bizim oyuncular <laughs> konuşuyorlar babalar. Biraz da biz mi yüklenelim diyorum ama biz öyle onlar gibi başkalarının oyuncusunu olmayan bir şekilde, gündemde olmadığı bir şekilde ortalığı karıştıralım veyahut da gündemleri değiştirelim, dengelerle oynayalım, sinir uçlarıyla oynayalım diye bir amacımız olmaz. Biz Trabzonspor takımı taraftarları olarak, yorumcusu olarak da ben elimden geldiğince en doğru bilgileri vermeye çalışıyorum. Özellikle bugün Çağlar Söyüncü ile alakalı çok fazla soru geldi. Bir yerde bunun haberi mi çıktı, ne oldu bilmiyorum ama ben de bunu hemen birkaç kişiyle teyit edip soralım dedim. Yo dedi, hiç benden duyduklarını söylediler hatta. Böyle bir durumun olmadığını söylediler ama ilerleyen günlerde takip edeceğiz arkadaşlar Çağlar Söyüncü durumunu. Trabzonspor takımımızın gündemi şu an bu şekilde devam. Bakalım Renato Sanches konusu ne olacak? Panathinaikos cephesinde bir hareketlilik var. Jones Browitt'de bu durumumuz var. Arkadaşlar elimden geldiğince gündemi aktarmaya çalışıyorum. Tane tane aktarıyorum. İsimler neler, son durumlar neler, yurt içi yurt dışı konuşuyoruz. Bütün her dakikamız özeldir. Her dakikamız kıymetlidir. Her dakikamız bilgi doludur. Asla uzun olsun diye burada lafı evelip gevelemem. Asla sizin zamanınızı almam. Ben bu kadar net video çekmeye çalıştığım için hani bazı arkadaşlarımızdan da bu aralarda geliyor. Abi çok teşekkür ederiz. Direkt konulara giriyorsun. Bizim kanalımızın konseptinde bu zaten var. Direkt girmemiz lazım. Tak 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 direkt gireceğiz arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.